Bu bölümümüzde içi boş bir yazı nasıl yazdırabiliriz onu göreceğiz. Videonun sonunda zaten nasıl olduğunu sizler de göreceksiniz. Bunun için öncelikle bir resim programına ihtiyacımız var. Windows 10 kullanıyorsanız Paint 3D programı var. Bizim için gayet yeterli bir program. Metin bölümüne giriyorum. Daha sonra buradan boyutunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben buradan Abant yazacağım. Diyelim Abant'la ilgili çekimler yaptım. Ve videomda da Abant'ın olmasını istiyorum. Abant yazısının çıkmasını istiyorum. Daha sonra burayı kalın yapacağım. Hatta buradan yazı stilimi de değiştirebilirim. Şunu seçeyim. Evet, bu şekilde iyidir. Rengini de siyah yapacağım. Daha net belli olması için. Ve şu şekilde olacak. Arka planı beyaz yapacağım. İsterseniz siz farklı bir renk kullanabilirsiniz. Daha sonra bunun boyutunu ayarlayacağım. Şimdi yazımızı boşaltmamız gerekiyor buradan. Şu şekilde idealdir. İsterseniz resim programlarına şu aralara da daha uzun mesafe verebilirsiniz. Basit bir program olduğu için burada fazla seçeneğimiz yok. Şimdi sihirli seçim yapacağım ve sadece beyaz kısımları alacağım. Sonraki diyorum. Buradan ekle kısmından beyaz kısmı seçiyorum. Şu an her yer seçili. Siyah kısımları iptal edeceğim. Kaldır yerine geldikten sonra buradan siyah kısımları seçiyorum. Tamamı bu şekilde. Ve iç kısımdaki beyazları tekrar almam gerekiyor. Tabii resim programlarında hemen seçecektir ama bu programda biraz bizi zorladı. Buradan bitti diyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde içi boş yazımızı çıkardı. Buradan Ctrl C yapacağım. Yeni diyeceğim. Daha sonra da tuval kısmına geliyorum. Tuval kapalı olsun. Ctrl V. Bu şekilde yapıştırdım. Daha sonra da kaydedeceğim. Farklı kaydet diyorum. Otomatik olarak beni bu şekilde bir kaydetme ekranına gönderiyor. Buradan arka planı saydamlık olarak seçmeniz gerekiyor. Dikkat edin. Daha sonra da boyutlarında istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Buradan kaydet diyeceğim. Resmimiz şu an kayıtlı. Tekrar video programımıza geliyoruz. Buradan resmimizi içeriye aktarıyoruz. Şu an resmimiz tamam. Videomuzun üst kısmına resmimizi ekliyoruz.
Buradan sesi kapatalım. D'ye basıyorum. Ses kapandı. Bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle oynatalım. Ekranımızda yazımız çıktı. Arka planda da videomuz yine gözüküyor. İsterseniz resmi seçtikten sonra buradan pozisyonlarını ayarlayabilirsiniz. Biraz daha aşağıda yapabilirsiniz. Veya zoom olayını arttırabilirsiniz kendinize göre. Biraz daha büyük yapabilirsiniz. Bu şekilde iyidir. Burada birçok özellikler bulunmakta. Bunları yaptıkça kullanabilirsiniz. Şu şekilde bir izleyelim. İsterseniz şöyle videonun başına gelip daha büyütelim. Buradan şu kısmı açalım. Ve kısma kadar bu şekilde oynatalım. Yazımız açıldı. Durduralım. Şurada bir yerde tekrar açalım. En sonunda burası son galiba. Kapatalım. Tekrar deneyelim. Evet, bu şekilde gayet güzel bir yazı animasyonu da yapmış olduk. Sizler de videolarınızda buna benzer yazılar yazdırabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.